Herkese merhaba, ben Talha. Bugün sizlere ee, bir oyun sergileyeceğim. Ee, şimdi seyirci bir kart seçiyor. Mesela şunu seçsin. Ne seçmiş? Sinek beş. Şimdi şurada dur desin bir yerde. Şurada dur demiş olsun. Sonra sinek beşi buraya koyup kapatıyorum. Şimdi açtığımda açamadım pardon ama. Nerede ya? Arkadaşlar şimdi ha burada kırmızı kart var. Şimdi ben şöyle şunları toplayayım. Üstüne koyayım. Bu kart seyircinin kartıydı. Şimdi kırmızı kartı kenara koyuyorum. Ve seyirci dur diyor. Mesela burada desin. Kartı bu. Şimdi kenara koydum. Açtığımda kırmızı kart gelmedi. Ee, tekrar yapayım. Kırmızı kart niyeyse gelmiyor. Tekrar yaptığımda. Bunu galiba ben anladım niye olduğunu. Ve şurayı çevirdiğimde bu maça papaz çıkıyor ve onun kartı oluyor. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar şimdi e, nasıl yapıldığı. Altta önceden kırmızı kartım vardı ve bu kart e, şeydi, maça papazdı ve onun önünde tekrar mavi olarak maça papaz var. Yani dizilim normal ama son dizilim şöyle. Şimdi burada yaptığımda mesela bir kart seçti diyelim. Kart seçtim mesela. Şunu seçti diyelim. <laughs> Karo beş. Ee, şimdi dur dediğinde mesela şurada dur desin ama arkayı göstermeyin. Sonra şuraya koyduğumuzda şu şunun üstüne geliyor. Sonra açtığımızda kır, kırmızı kartı bulduğumuzda direkt açmıyoruz. Bunu buraya koyup sonra şunun üstüne koyup bir dakika. Heh. Bu kart en alta geliyor yani mavi olarak. Bu da en üste geliyor. Ama şöyle bir şey yapıyoruz. Burada double lift'i önceki videolarımda da göstermiştim. Double lift'i şöyle tutup şöyle şunu şöyle çeviriyoruz. Sonra tekrar bunu böyle yapıp kenara koyduğumuzda normalde bu kart çıkıyor. Koyduğumuzda nerede dur derse desin en alttaki kartı gösteriyoruz ve kapatıyoruz. Sonra yaptığımızda bunu üç dört kere açıyoruz. Sonra sunumunuza bağlı şöyle yapabilirsiniz. Mesela böyle yaparsınız. Şöyle yaparsınız. Ve nasıl olduğunu anlıyorum deyip şunu açtığınızda numara biter. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.